Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Şimdi ben kahve yapacağım annemle bana. Caner bizden önce içmiş. Canım Beyza'mın almış olduğu fincan takımlarımızla içeceğiz. Bakalım annemle karşılıklı. Bize gün çoktan başladı. Sizlere de bir merhaba diyeyim istedim. Bugün bizim için çok özel bir gün. Vindas Baby Spa'da, merkezimizde Aslanımızın beşinci ayını kutlayacağız. Oğlumuz açılışımızı yapmış olacak değil mi anne?
Evet, evet bakalım. Hayırlısıyla inşallah. Bugün ilk önce aslanı içinde yüzdüreceğiz.
Evet.
Bakalım ne tepkiler verecek, değil mi?
Miralinda'yı da yüzdürmek istiyorum. Onun da kollukları vardı. Bir deneyeceğim bakalım. Aslında e, belirli bir aya kadar biliyorsunuz ki havuzlara girmek ama Mira durmayacağı için gördüğünde e, Mira'yı da deneyeceğim.
E, durur mu biri onu görünce? Durmaz.
Bakalım inşallah güzel olur her şey.
İlginizden dolayı da çok teşekkür ederiz. Bayağı yoğun telefonlarımız var. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Evet, açılışımız da on üç Kasım'da Pazar günü olacak saat ikide. Mutlaka hepinizi de oraya bekliyorum.
Aynen, hepimiz orada olacağız zaten.
Evet, şimdi ben kahvelerimizi yapayım anne. Sonra şöyle bir güzel güzel giyinelim.
Gelin kaynana bir karşılıklı.
Evet.
Beraber kahve içmeyince böyle ne bileyim ben güne başlayamıyoruz biz.
Evet.
Muhakkak biri yanımda olacak. Ya Tuğba olacak ya biri olacak. Bugün de seninle. Her gün zaten senleyiz.
Evet, her gün ben de zaten.
<laughs> Her gün senleyiz.
Annem diyor ki ya diyor ben benden diyor sıkıldınız mı çocuklar diyor hani.
Kaçayım dedim, bugün gideyim eve artık dedim. Bayağıdır buradayım. Kendinize de zaman ayırın diye, hani sıkmayın, sürekli buradayım.
Valla ben gayet memnunum. Çok güzel.
Öyle diyor.
Evet, herkes, Rabbim herkese de böyle kayınvalide versin ya. Kayınvalide de demek istemiyorum.
Sağ olasın.
Anne di- diyorum.
E artık bundan sonra anneyim yani.
Evet.
Bir tane annen, Allah rahmet eylesin.
Evet.
Bundan sonra ailesi biziz.
Evet.
Her şeyimiz bizim onlar. Allah'ım sağlıklarını bozmasın, çocuklarıyla mutlu yuvaları olsun inşallah.
Ay. Amin. İnşallah. Ay kız ağlatacağım beni gene.
O da benim, o da benim gerçek kızım artık yani.
Evet. Öyle.
Gerçek kızım onlar benim.
Allah razı olsun. Hadi ben o zaman bize kahve yapayım ve günümüze başlayalım hep birlikte.
Öyle. Hadi yap bakalım.
Siz de yapın kendinize bir kahve ayol.
Ama fincanlar da harika ya.
Şöyle. Evet, değil mi? Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Evet.
Tam senin tarzını bilmiş Beyza'da.
Evet. Evet, çok güzel almış gerçekten. Çok ince düşünmüş. Caner de şimdi eczaneye gitti. Bebek mamalarına böyle aşırı bir zam gelmiş arkadaşlar.
Evet ya.
Ee, bizim eczacı da henüz e, zamlı satmadığı için Caner dedi ki e, şu anda biraz daha uygun fiyatlıyken birkaç tane mama alayım dedi.
Stok yapayım diyor. <laughs>
Ha, stok yapayım dedi. Çünkü her geçen gün her şey akıl almaz derecede bir zam geliyor.
E, o yüzden o da gitti bakalım eczaneye. Geldiğinde de biz kahvemizi içmiş oluruz ve hazırlanmaya başlarız. Bugün fotoğrafta çekileceğiz çocuklarımla beraber. Annem de orada olacak zaten.
Evet.
Evet, Rafine Organizasyon Elif'in ve Kadir de gelecekler. Onlarla da bugünümüz beraber geçecek inşallah. Hadi bakalım ya. Bak güzel başladık günümüze. Havalar da soğumaya başladı artık İzmir'de.
Evet.
Baksanıza ben ceketliyim. Annem yanıyor ama hala. Ama sıcak geliyor.
Bulutlu hava ama çok güzel yani, böyle karanlık. Akşamleyin içeride salonda oturduk, Caner diyor.
Hı hı.
Anne diyor eski günler aklıma geldi diyor. Kışın ben onlar küçükken elma portakal falan soyardım. Otururdum yere böyle.
Hı hı.
O günler diyor aklıma geldi diyor. Güzel yani, kış da çok güzel oluyor.
Kış da güzel değil mi? Bir odada oturuyorsun sıcacık böyle.
Kışı da seviyoruz.
Daha böyle sıcak ortam oluyor.
Evet, hep beraber iç içesin. Çok güzel.
Evet. Hadi bakalım anne. Kahvemizi içelim.
Kahvemizi açtım.
<laughs> Abo bunlar ne aşkım?
Mamaya zam geliyor.
<laughs> Mamaya zam geleceğini duyan Caner. Bakın. Aman Allah'ım ey maşallah maşallah. Kaç tane aldım böyle?
on tane.
Yavrum market açmıyor, su açıyoruz.
Evet.
Ya şey iki yüz liradan iki yüz yetmiş liraya çıkacak fiyatı.
Ee, yedi, yedi yüz lira fark var on tane.
Evet evet. Ne kadar aldın aşkım?
on tane.
iki yüz liraya aldın.
iki yüz liraya aldım, hala aynı. Eczane zam yapmamış. Gitmişken hepsini aldım.
İyi yapmışsın.
<laughs>
Miralinda mamalar.
O da alkış ediyor, maması geldi.
Yavrum mamalar geldi. Aslan için iki numara daha almış Caner. Çünkü altı aydan sonra iki numaraya başlıyoruz. Biz Aptamil kullanıyoruz arkadaşlar.
Tarihlerine bakmışsınız.
Evet evet.
Evet, tarihlerine de baktın. Hı? Alkış Mira, neler gelmiş böyle. <laughs>
<laughs> Aşkım.
Biz çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Ay süslendik püslendik. Çocuklar. Anne.
<laughs> Gidiyoruz.
Heyecanlı mısın?
Yüzmeye gidiyoruz. <laughs> Çocukları yüzdüreceğiz.
Evet, yüzmeye gidiyoruz. Çocuklarımla ilk açılışımızı yapalım dedik. Eminim çok keyif alacaklar. İki bebeğim de zaten suyu çok seviyorlar. Bu arada on dört Kasım'dan itibaren biz artık e, hizmete başlıyoruz arkadaşlar. Şimdiden randevularınızı oluşturabilirsiniz. İlk bir hafta boyunca ben de orada olacağım. Dilerseniz beni de orada görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten gelmek üzereyiz. Aslanı bir suya atalım. Doya doya bir yüzsün, eğlensin. Daha sonra da masajı yapılsın ve misler gibi güzel bir uyku çeksin. Biz geldik. Miralinda bir an önce girmek istiyor anne. <laughs>
Ay çok güzel olmuş.
Sen daha önce görmedin mi burayı böyle? Gerçi görmedin.
Gördüm de akşam gördüğüm için böyle değildi. Gündüzleyin güneş de vurmuş ya. Ay çok güzel.
Aslanın konseptini hazırladık.
Ay çok güzel olmuş.
beş aylık.
Pırıl pırıl parlıyor.
Evet. Tertemiz her yer.
Pırıl pırıl parlıyor. Klimamız da çok güzel. Böyle klimayı hiç daha önce görmedim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar nasıl? Sizler beğendiniz mi? Elimizden gelenin en iyisini çocuklarımız için yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız da her zaman.
Evet.
Böyle Aslan için şimdi hazırlığımızı yaptık. Aslan beşinci ayında. Böyle şimdi havuzumuzu e, ilk defa oğlum için açacağız.
Çok güzel olmuş.
İnşallah hayırlı, bereketli olur.
Hadi siftah yap bakalım, aç.
Hadi bakalım siftah yapayım. Ay! Peki neden biz, neden Lindas Baby Spa? Caner'in ağzından da bir duyun istedim içinden geçenleri.
Arkadaşlar biz burada bebeklerimizin rahatı kadar ailelerimizin de rahatını düşündük. Yani mesela bebekleriniz havuzda şöyle gönül rahatlığıyla eğlenirken, havuzda yüzerken ailelerimiz de burada sadece kendileri oluyor. Başka kimse seansa alınmıyor. Burada bakın böyle bambu koltuk yaptık.
Gel ben göstereyim aşkım.
Bakın böyle bir köşe yaptık mesela. Havuzda bebeğiniz yüzerken, eğlenirken sizler de burada kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. Ayrıca başka bebeğiniz varsa top havuzunda bakın.
Bakın.
<laughs> Top havuzunda oynayabilir.
Oo, bayağı keyifli burada oğlum.
O yüzden yani biz hem ailelerin hem de bebeklerin konforunu çok fazla düşündük.
Bebekli.
O yüzden böyle özel bir oda yaptık arkadaşlar. Mesela seansa erken bir misafirimiz geldi. Hemen yan odada bekleme salonumuz var. Bekleme salonunda bekliyor. Ee, siz burada seans sonuna kadar sadece siz oluyorsunuz. Başka kimse olmuyor. Bir de seansınıza eşlik edecek Pınar, Pınar Hanım oluyor bir de sizinle beraber.
Evet, bu oda sadece size özel oluyor. Pınar Hanım var zaten biliyorsunuz. E, biz tek havuz istedik çünkü ikinci bir aile aynı anda e, almayacağımız için tek havuzumuz olacak ve her bebeğimize e, suyumuz da özel olacak.
Suyu açayım ben gene.
Yani e, bebeğimiz masaj alanındayken e, diğer bebeğimizin kullandığı su boşaltılacak ve yenisi de olacak, dezenfekte edilip.
O yüzden seans aralarına otuz dakika ara veriyoruz. Yani her saat başı değil, e, bir buçuk saatte bir seans alıyoruz.
Evet.
Geri kalan yarım saat boyunca havuzun temizliği, odanın havalandırılması, onlarla ilgileniyoruz arkadaşlar. O yüzden seans sürelerini biraz uzun tutuyoruz. Saat başı değil.
O kadar tatlı görünüyor ki aşkım şu anda şu arka plan gerçekten elimize, emeğimize, yüreğimize sağlık. Her şey çok güzel oldu. Bekleme salonundan e, bu tarafı ayıran bir kapımız var. Onu da gösterelim. Böyle ve burası tamamen sizin için. Ya bakın keyfinize. Çocuğunuzla doya doya vakit geçirin, eğlensin. Oh, yeme, içme, gaz problemi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun aslan? Suda yüzeceğiz. Mesela <laughs> Caner uykusu geldi bile. Dur daha suya girmedin. Şöyle fotoğraf çekilme alanlarımız var sizler için. Böyle sallanan ayıcığımız, top havuzumuz. Ee, burada hamamımız var, salıncağımız.
Bir de giderken de son olarak bir aile fotoğrafı, o da burada.
Yani evet, aile fotoğrafınızı da alacağız son olarak.
Burası da aile fotoğraf alanı arkadaşlar.
Evet, burası da çok güzel oldu.
Çok güzel anılarla ayrılacaksınız buradan.
Evet, burada bol bol e, anılar biriktirebilirsiniz.
Çok güzel fotoğraflarla ayrılacaksınız.
Ailece burada fotoğraf çekileceksiniz. Diğer odamızda da bir sürü fotoğraf çekilme alanımız var.
Pınar Hanım, Pınar Hanım'ı da görelim.
Evet, Pınar Hanımcığım.
<laughs> Bebeklerinizi emanet edebilirsiniz Pınar'cığıma.
Her daim görebilirsiniz.
Gönül rahatlığıyla.
Hadi bakalım, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım mı?
Doldu havuz, doldu hadi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Oğlum.
Şimdi yavaşça suya bırakabilir misiniz?
Yavaş yavaş suya bırak anne. Aslan. Nasıl oğlum?
<laughs>
Ya, ya çok güzel.
Bak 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 aslan.
Bak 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 bak.
Tamam, sen de gireceksin, tamam.
Seni de sokacağız, seni de.
Bunu da koyalım kafana.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Kıyamam çocuğum. Sileyim mi yüzünü?
Gel seni de koyalım.
Gözüne mi sıçradı o su senin yavrum?
Gel seni de, seni de.
Oo, kıyamam.
Mavi göz.
Çok sevecen bir uzmanımız var arkadaşlar.
Ne yaptın? Ne yaptın?
<laughs>
Gel bakalım oğlum.
Çocuk sevilmez mi ya?
Ha?
Aa, tamam. Şimdi oldu.
Nasıl?
Harikasın.
Evet. İki çocuğum da aynı suda, böyle en güzeli bence.
Gösteriyorum. Hazır mısınız?
Miralinda şu anda yirmi beş aylık ve havuzumuza girebiliyor.
<laughs>
Bu kolluklarımızla çok güzel oldu ve eğleniyor. Pınar'cığım şimdi hidroterapiyi açalım bakalım ne yapacaklar.
Evet.
Ve kadromuz tamamlandı. Elif geldi, Kadir geldi. Annemiz de burada. Hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş. Ne yapmışsınız burayı böyle?
Beğendiniz değil mi?
Harika olmuş.
Masal diyarındayız. Aslan'ın şimdi fotoğrafları çekiliyor. Çok güzel pozlar veriyor bize.
Rüyada gibi şu güzelliğe bak ya.
Evet. <laughs> Aslan Toş'un seansı bitti. Doya doya yüzdü benim oğlum. Tabii ki çok fazla durması da zararlı arkadaşlar.
Evet.
Hoppala. Oğlum güzel oldun mu? Rahatladın mı? Şimdi Pınar'cığım masajını da yapıyor. Oh, yağladık onu.
Evet. Bir de buraları yapalım. Buraları hareketsizdir bebeklerin ama bunları biz masajla böyle böyle destekliyoruz.
Evet. Oğlum uyudu ya anne. <laughs> O kadar rahatladı ki pamuktu, daha da bir pamuk oldu. Yavru kuşum. Karnı da acıkmıştı biliyor musunuz? Hiç de uyumaz böyle karnı açken. Ama çok rahatladı. Çok iyi geldi çocuğuma. Oh şifa olsun annem. Hep giderim ben seni kuzum.
Açılışı da yaptı.
Açılışı da yaptı.
<laughs>
Gerçekten çok keyifliydi. Annem, Elif'lerle beraber bize gidiyoruz. Bir çay kahve içelim. Biz de bir dinlenelim. Yorulduk hakikaten. Bayağıdır buradayız. Hem e, reels çektik, Instagram'a fotoğraflar çektik. Onları da paylaşacağız inşallah. Paylaşmış oluruz zaten bu videodan önce. Hepinizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Instagram sayfamızı bırakıyorum buraya. Bir de yorumlar kısmına da numaramızı da sabitleyelim değil mi aşkım?
Evet.
Oradan da randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ımız eğer ki yoksa numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz.
Ve evimize geldik bile. Bakalım Mira Kuş ne yapıyor? Oğlumun da karnını doyursak mı acaba? Uyanmaz ki. Öyle bir derin, öyle bir rahat uyuyor ki. Uyanmaz böyle. Sessiz sessiz yerine yatırayım, dinlensin yavrum benim. Oh, pamuk gibi oldu annem. Annem. <laughs> Annem. Oh. Pamuk oğlum. Hop, gene gitti Caner gözleri. Bir açtı baktı, yine bayıldı. <laughs> Mira havuza girdikten sonra Caner annemle Mira'yı eve bıraktı. Çünkü Miralinda çıkmak istemiyor havuzdan. Eve gelince de bayağı bir ağlamış. Çünkü uyku saati de gelmişti. Huysuzlanmaya başlamıştı.
Çok ağladı, çok.
Çok ağlamış, annem onu uyutmuş. O sırada Mira uyurken neler hazırlamış. Böreğimiz var fırında. Nohutumuzu koymuş ocağa.
Nohut. Bir de burada ezme hazırlamıştık, çıkarmayı unutmuşuz Beyza'mlara.
Evet ya.
Kıyamam. Unutmuşuz buzluk dolabında.
Ah.
E, neye niyet, neye kısmet. Bugün şimdi nasip oldu.
Evet. Evet, evet. Bugün de Eliflerime nasip olacak. Onlar da yine elleri dolu dolu gelmişler ya. Miralinda hediyeler getirmişler. Bakın böreğimizi de, böreğimizi de fırında göstereyim. Vay anne. Neyli böreğimiz?
Vallahi pırasa peynir.
Ay ay ay, annemin böreği meşhurdur. Elif'ime hediye almıştım ben. İnşallah beğenir hediyemi.
Niye zahmet ediyorsun?
Aa, benim gönlümden geçti.
Zaten en büyük hediye sizin dostluğunuz bize.
Ya sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Canım benim. Sağ olasın.
Öyle bir bağ oldu ki aramızda.
Açalım mı?
Açalım tabii ki ya.
Haydi açalım.
Açalım.
Yeni ev totemi olmuş bu ama.
Evet, inşallah, inşallah.
<laughs> Yeni evde kullanacağız inşallah.
İnşallah yeni evinde olur.
İnşallah.
Allah'ım.
Ya bardak aldım böyle.
Şaka.
Güle güle kullan inşallah.
Çok güzel. Sağ ol bir tanem, inşallah bol bol keyif kahveleri içelim.
Anne.
Bak bak.
Mira bak.
Bak. Sen bununla meyve suyu içeceksin, tamam mı yeni evde?
Ay ay yok fazla da ama.
İnşallah.
İnşallah ya Rabbim. Bir tane daha var. Ya niye zahmet ettin bebeğim? Tuğba.
Şöyle, şu ayakkabıya yok ki.
Kahve İnşallah yeni evinizde kahve içmekte nasip olur.
Ya bu. İnşallah seni çağırırım.
Bizim bir tane çocuk
Tuğba gel, kahve
Evet,
vardı, sarıyı biraz
yaptım.
evet, hemen gelirim
sevdi.
<laughs> Bak.
ya.
Zeki çocuğu. O da çok güzeldi.
Güzel mi? Çok güzel.
Mira seçti zaten, biliyor musun?
Mira sen mi seçtin?
Evet, Mira seçti.
Teyzem yerim seni. Aa, evet en çok bu.
Bunları gördü, kahve kahve diyor. Ben de bunu aldım.
Sarı da.
İkinci günden yeniden merhabalar. Baba kız sabah sabah bahçeye mi indiniz siz? Ne güzel oynuyorsunuz böyle ya.
Kaç benden, kaç geliyor. Kaç geliyor.
Pamuğum pamuğum nasıl mutlu. Ay Caner, bugün hava yine günlük güneşlik. Maşallahı var İzmir havalarının.
Sıcak hava güzeldir ya ama biraz yağmur yağsın da şu barajlar da olsun aşkım.
Evet değil mi? Biraz yağmurlar yağsın artık. Mira da istiyor. Yağmur yağmur. <laughs> Yazdan kalma bir hava var yine buralarda arkadaşlar. Evet, bugün neler yapıyoruz biraz ondan bahsedeyim. Annemlere gideceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır annemlere gitmiyorduk. Biliyorsunuz bayağıdır annem bizde aşkım, değil mi? Bir iki hafta kadar olacak neredeyse. <laughs> Halimizden o kadar memnunuz ki, o kadar alıştık ki birbirimize. Zaten biz on bir senedir hep beraberiz biliyorsunuz ki. Bu durumlardan sağ olsun bize çok yardımcı oluyor. Çünkü bizim bir ayağımız Caner'le beraber hep dışarıda. İki çocuk olduğu için çok zorlanıyoruz. Böyle dışarıda da işlerimiz olduğu için. Çünkü onların uyku düzenleri var, yemek saatleri var. Annem dışında da ben kimseye güvenemediğim için çocuklarımı anneme emanet ediyorum. Gitmek istemiyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Biz de bırakmak istemiyoruz. Bugün dedik ki bir gidelim, hem babamızı da görelim. Ee, ne yapıyor, ne ediyor. Orada işte vakit geçireceğiz biraz annemlerde. Yine Caner'in işleri var. Ben e, bilmiyorum bugün eşlik edebilir miyim sana aşkım ama dışarıda işler bitmiyor. Açılışa da az bir süre kaldığı için ve ben bir hafta boyunca açılış sonrasında, yani on dört Kasım'dan itibaren e, bir hafta boyunca merkezimizde olacağım. Bir aksilik çıkmazsa inşallah bir hafta boyunca ben de orada olacağım. Bir daha tekrardan hatırlatmış olayım. on üç Kasım Pazar günü saat ikide görüşelim arkadaşlar. Böyle başladık günümüze güzel bir şekilde. Aslan içeride uyuyor. Mira da biraz D vitamini alsın. Bahçede oyun oynasın, enerjisini alsın.
Üç,
Dönüyor dönüyor, sayı sayıyor.
iki. <laughs>
<laughs> Bıdık ya, bıdık bu ya. Bugün akşama taze fasulye yemeğimiz var ama annemlerde yiyeceğiz arkadaşlar.
Temizledik böyle güzelce.
Temizledik onları.
Ama o kadar güzel bu yassı taze fasulye. Bir de tazecik, hiçbir yere atılmadı değil mi?
Ta, hakikaten ismi gibi taze yani.
Çok lezzetli.
Tazeymiş, çok güzel.
Bir de şey, mevsimi artık son olunca güz fasulyeleri çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden hem ucuz oluyor, on beş liraydı kilosu. Tam buzluğa atma zamanı yani.
Evet.
Bulursanız alın, buzluğunuza atın.
Ama buzluğa nasıl atılacak?
Buz kavurarak yapıyorum ben.
Kavurarak değil mi?
Domatesle böyle kavuruyorum. Soğuduğu zaman buzluk poşetlerine koyuyorum. Ya da böyle kaynar suyun içine bu vaziyette yıkadıktan sonra atın.
Hı.
Birazcık bir tıkır kaynatın. Soğuduktan sonra buzluğa koyun.
Hı.
Öyle de oluyor.
Buzluktan çıkardıktan sonra da mutlaka buzu çözülmeden pişirmeye alın.
Aynen, aynen.
Yoksa kokuyor değil mi anne?
Ben biber falan atıyorum.
Olmuyor.
Kırmızı biber, yeşil biber atıyorum. Taze fasulye, bamya atıyorum.
Hı hı.
Bezelye atıyorum. Mesela onun soğanını, domatesini kavururken buzlu buzlu atın. Hiç çözdürmeyin.
Hı hı.
Çözdüğünüz zaman biber falan böyle eriyor. Hiç güzel olmuyor.
Güzel olmuyor.
Biberi bile kızartırken buzlu halde kızartın yani. Kızgın yağı buzlu şekilde atın.
Evet, evet. Buzluğa atın.
O zaman taze gibi oluyor. Hiç bozulmuyor.
Aynen.
Bugün ben eve gidiyorum. <laughs>
Gitmesen mi acaba, kalsan mı? Böyle iyiydi ya arkadaşlar.
Böyle iyi de artık eski genel eski geleneklere uyduk artık. Gelin kaynana eskiden otururmuş ya. Bir evde otururlarmış.
Evet. Vallahi biz çok memnunuz. Sen memnun musun anne?
<laughs> E ben de memnunum valla. Ben çocuk olsun her yerde dururum. <laughs> Çocuklarla çok güzel vakit geçiyor burada zaten. Evde ne yapıyorum? Sabahleyin kalkıyorum. Allah razı olsun eşim kahvaltımı falan hazırlar. Eve gittiğim zaman beni de böyle hizmet ediyor eşim bana. Sabah kahvaltımı hazırlıyor. Öğlen oldu mu yatıyorum ben Tuğba.
Evet, burada annem uyumuyor.
<laughs>
Gayet aktifsin anne burada.
Evet, evet. Şimdi ben mesela Mira'yı uyuttum. Siz dışarıdaydınız merkezdeyken. Tuğba'nın şeyini açtım, banyo dolaplarını açtım.
Aa.
Baktım neler var şimdi. Bir sabun buldum, yüzüme bir bakım yaptım böyle.
He. Bakım yapmış.
<laughs> Yüzüme güzelce bir bakım bak yaptım. Ona o kadar güzel oldu ki.
Evet evet, çok güzel olmuş.
Değişik, böyle kayıyor, kadife gibi oldu. Bana o kadar çok şeyleri var ki. Şimdi bana diyor ki anne diyor burası senin evin. İstediğini aç kullan, beni de diyor yönlendir diyor.
Evet ya. Evet, dedim ki kullan dolabı, aç bak ne var ne yok. Orada sür yüzüne, bakım yap yani biraz. Ben bana da dedim söyle hadi kızım bugün bakım günü desin, ben de öyle yapayım.
Bak.
Yoksa vallahi gerçekten hiç yapmıyor.
Yapmıyor hiçbir şey, ne krem sürer ne bir şey sürer.
Yok ya.
Ama o kadar güzel sabun, onu ben çıkardım dışarıya.
Hı.
Her gün şimdi sabah akşam yüzümü onunla böyle yıkayacağım.
Yap yap.
Sen de onunla yık.
E şimdi biz gidiyoruz mu şimdi size?
E gidelim bakalım, babaya da hem yemek hazırlamış oluruz.
He, taze fasulye. Biz de oradan Caner'le beraber yine dışarıda işlerimiz var. Kemeraltı Çarşısı'na gideceğiz. Çiçek almamız lazımdı. Caner bayağıdır söylüyor. Gidemedik bir türlü. Onları da halledelim arkadaşlar.
Bazı boş yerler var böyle.
Aha.
Oraya yeşil böyle dallardan alacaklarmış.
Mira'yı da alırız. Aslında anneme bırakırız arkadaşlar. Oradan öyle Kemeraltı Çarşısı'nı bir gezmiş oluruz. Mira ile beraber çıktık. Mira ilk defa metroya binecek, trene binecek arkadaşlar. Bakalım tepkisi ne olacak? Ne güzel de oldu. Ne güzel de giyindirdim onu böyle. E, bebek arabasını da aldık, yorulabilir diye. Arabayla gitmiyoruz bu arada. Orada çok trafik sorunu oluyor. Metro ile gidiyoruz. Hem bizim için de iyi oluyor. Değişiklik oluyor. Evet Mira, hazır mısın gezmek için? Aslan annem de. Mira da uyumuştu zaten. Uyandı. Yemeğini yedirdik. Karnı da tok. Hadi bakalım. Kemeraltı maceramız kızımla başlasın. Yine mekandayız. Çiçek alacağım zaman artık hep buraya geliyorum. Kozalılara. Burada çok güzel çiçek çeşitleri var çünkü. İçeri girdiğimizde kayboluyoruz. Miralinda da geldi bu defa. Savaş abisi çok istedi gelmesini. O yüzden Mira kuşu da getirdik hem de gezsin diye. Hadi bakalım Mira. Bebek arabasını aşağıda bırakalım aşkım. Biz gezelim. Daha bu alt katı. Hmm, bu da güzelmiş. Buradayım yavrum. <laughs>
Nasılsın?
Nasılsın? Utandın mı?
Utandık.
Bak bakalım bana.
Bak.
Hoş geldin.
Koş Savaş abine.
Gel, gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel.
<laughs> Gel çiçeklere bakın hadi.
Gel çiçeklere bakacağız, gel. Gel çiçeklere bakacağız. Hoş geldin.
Ay. <laughs>
Oy, gel çiçeklere bakalım mı? Gel. Gel hadi bakalım çiçeklere. Bak. Bak.
Oo, bir sürü çiçek Mira. Nasıl alıştı hemen Caner?
Bakalım. Bak.
<laughs> Ben gezeyim mi aşkım?
Gez bakalım.
Hadi ben gezeyim burada. Evet. Çiçekler diyarına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu böyle çiçeklerden de almam lazım. Aa, ama bunlar sabit değil. Böyle ahşaplara sabit olanlar var ya. Onlardan almam lazım. Gezeyim ben burada. Bir çiçeğime karar vereyim. Ay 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 prenses, nereye geldik biz böyle Mira ya? Bir sürü çiçeklerimiz var. Gel. Pampaslardan renk renk var ama şuraya bir döndüğümde ise neler neler görüyorum. Bunlar da renk renk çiçekler. Çiçeklerimizi seçtik. Pampaslarımı da aldım burada. E, buradaki çiçekler de kaloriferlerin üzerine gelecek ve yine böyle bir saksı aldım ben aşkım. Şöyle. Saksı olarak kullanacağım yani bunu. Al tamam. Al hadi. Senin olsun.
Şunlar arkadaşlar böyle bazı yerlere böyle sarkıtacağız. Yani kalorifer peteklerinin üstünden falan sarkıtacağız.
Yeterli değil mi bunlar aşkım?
Yeterli. Üçer tane, üçer tane, altı tane aldık bundan.
Kapatır. Hı hı.
Altı tane yeterli gelir. Bunları da Tuğba'nın vazosuna.
Evet.
<laughs>
Bunlar dökülmeyen pampasmış. Bir böyle bir renk aldım. Bir de daha açığını aldım. Böyle bakalım. Tamam. Bu kadar da alışveriş.
Başka bir eksiğimiz kalmadı artık.
Yok.
Tamam yeter hadi.
<laughs>
<laughs>
Çiçeklerimiz tamam. Şimdi şöyle saklama kutularına ihtiyacım vardı. Ben bir tane almıştım. Yeterli gelmemişti. Ee, üç tane daha alıyorum ve dördü tamamlayacağım merkezdekiyle beraber. Sonra bir de buraya bir gireyim. Girdiğimde de zaten yine eksikleri ben bulurum arkadaşlar. Bir girelim bakalım. Siz de beni burada bekleyin.
Bekleyelim hadi.
<laughs> Altı üstü bir çöp kovası alacağım deskin oraya. Kararsızlık yaşıyorum yahu. Böyle bir şey yok. Caner aşağıda. Ben de şimdi buraya geldim. Şunlar da çok hoşuma gitti. Ama ebat olarak diyorum ki deskin oraya çok mu büyük olur? Bir boy küçükleri de var böyle. Bakın. Bunlar da gayet tatlı. Bence bunu alayım ben ya. Yeterli gelir. Hem de güzel. Böyle desenli. Sonra bir de fırça ihtiyacımız vardı burada ama istediğim gibi fırça bulamadım. Ben yine bir şeyler almaya başladım. Çöp kovama karar verdim. Şöyle iki tane çöp torbası aldım. Ee, şu yapışkanlı askılıklardan aldım. Bir tane de kaşıklık aldım. Şimdi bunlar burada dursun. Ee, bir eksiğimiz daha var. Onu henüz daha bulamadım. Nasıl anlatsam size bilemiyorum. O yüzden bulduğumda gösteririm. İnşallah bulabilirsem. Çiçeğimize de hızlı bir karar verdik. Bunu alıyoruz. Onun için bir saksı da almıştık zaten. Hadi alalım aşkım bunu. <laughs> Miral'in de artık sıkıldı. Değil mi anne? Ne gördün orada?
Oy, tokaları beğeniyor, artık oyuncakları beğeniyor, biliyor her şeyi bu kız. Annemlere geldik, şimdi bir yorgunluk kahvesi yapalım dedik. Çok yorulduk çarşıda. Bu arada anne artık son eksiklerimiz bitti diyeyim. İnşallah bitmiştir çünkü.
Bitmiştir artık, bitmiştir. Çünkü açılışı az kaldı.
Evet, hep bir eksik mutlaka çıkıyor yerleştikçe.
Bitmiyor, bitmiyor ya.
Kapı çalıyor bu arada.
<laughs>
Tada! Hoş geldiniz.
<laughs> Vazgeçilmezimiz
Bakın bakın kimler geliyor kimler.
Merhabalar. Ama çok
bizim.
Aa, sıcak sıcak çorba mı getirdiniz?
Evet, çorba, tarhana çorbası getirdim.
Tamer abisini de hiç yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Valla ben olmadığım süre komşularım <laughs> Tamer'e de bakıyor.
Merhabalar.
<laughs> Öyle bir komşuluk var bizim burada.
Mira neredesin?
<laughs>
Kahve yapıyorum işte anne. Biliyorum.
Aynen.
Sizlere de artık burada veda edeyim. Biz de kahvemizi içip evimize gideceğiz arkadaşlar. Açılış hepinizi bekliyorum. Bakın artık bu son çağrım mı diyeyim, son söyleşim mi diyeyim sizlere. İnşallah buluşacağız ve bizi buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.